Çocukları ve kocası bu kadını masada diri diri yedi. Çocuklar uzun zamandır açlardı. Çocuklarına bir şey yediremeyen kadın en sonunda kendi bedenini onlara sundu. Çocukların karnını doyurmasından dolayı kadın artık çok mutluydu. Çocuklar kadının etini çiğnedikçe kadın daha da mutlu oluyordu. Küçük çocuk tam bir haftadır yemek yememişti. Babası çocuğa nedenini sordu. Çocuk cevap vermedi. Babası çocuğun daha da üstüne gitti. Çocuğun söylediği tek şey aç değilimdi. Bir süre sonra kendine gelen adam çok üzüldü. Çocuğu doktora götürmeye karar verdiler. Çocuğa anoreksiya teşhisi kondu. Doktor çocuktan her gün haber almak istediğini söyledi. Döndüklerinde iki kardeş odalarında konuşuyorlardı. Annesi ne söylediğini sordu. Çocuk hiçbir şey söylemedi. Sabah olduğunda artık kadının kızı da yememeye başlamıştı. İki çocuk da sofraya oturmadılar. Adam çocuklarla konuşmaya karar verdi. Adam oğlunun odasına gitti. Neden yemek yemediğini sordu. Çocuk adamın kulağına bir şey fısıldadı. Devamını merak ettiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Devamı part üç. Çocukları ve kocası.